Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz.
Seen a lot of change, been through a lot of pain.
Sessizce Bir Aşk kanalı yeni bir günde yeni bir video ile daha yine sizlerle beraber.
Some things are not the same as they were a year ago.
Sevdiğimiz oyunculardan olan Adını Sen Koy dizisinden sonra yıldızları parlayan Hazal Subaşı ve Erkan Meriç sevenler için özel bir videonu sizlerle bölüşmeye devam ediyorum.
But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago.
Muhteşem ikilinin muhteşem görüntülerinden, rengarenk paylaşımlarından hazırladığım özel videolarımı sizlerle bölüşmeye devam edeceğim arkadaşlar.
I've changed for the better this time. I thought I would never be fine.
Bunun için kanalıma abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmayın.
I strive just to say I'm alright.
Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.
And for the first time in a long time, I'm alright. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago.